Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu ilk videomuz olarak çekeceğiz. Bayram da yaklaşıyor. Tabii çocukların e, boncuklu silaha ihtiyacı var. Evet, bu boncuklu silah da mekanizması
Bir sürü var.
bozuldu. İçine bir sürü mermi kaçtı ve şimdi bunu çıkartıp tamirini gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu silah keleş bir silah halk arasında. Yurt dışında A K kırk yedi diye biliniyor. Bu silah su altında bile çalışıyor. Şimdi bunu tamir etmek için ilk önce şöyle beş T L değerinde beş T L'lik bir video, vida alacağız. Tabi buradan dört köşeli yıldızımızı aldık. Takıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane vidamız var. Şimdi bunları sökeceğiz. Bundan başlayalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabi kanalımıza abone olursanız bize şeref verirsiniz. Sizleri kanalımızda görmek isteriz. Evet, burada hızlı hareket ediyoruz. Unutmayın. Önemli olan başlamak. Tamir olması çok önemli değil. Buna sizin cesaret edebilmeniz önemli. Unutmayın. Cesaret edebilenler kazanabilir. Her zaman. Eğer siz cesaret edemiyorsanız kazanamazsınız. Evet, bunu da açalım.
Herhalde uzun olacak ya.
Evet, vidaları hızlıca açıyoruz.
Zor biraz.
Bayağı vida koymuşlar. Böyle çıkardığımızdan emin olacağız.
Hazır olalım. Biraz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bizlerin mücadeleci ve ruhumuzu gösterecek.
Evet, tamam. Ya. Konu.
Unutmayın, istediğiniz zaman başarabilirsiniz. Evet. Birinci aşamayı söktük. Bakın böyle tekrar yerine koyacağız. Son bir uyarımızı da kendimize yaptık. Şimdi şu tetik korkuluğunun üzerindeki vidalarımızı da çıkartıyoruz. Evet, bunları da ayrı bir yere koyduk. Başka, evet, bunun ismini biliyorsunuz değil mi? Buna süngü diyorlar. Biz bu başarıları Kurt Savaşı'nda süngü çekerek bile başarmıştık. Evet, tabii ki şunu da çıkarmamız lazım. Şimdi artık yuvamızdan çıkacak. Bu ara talihsiz kaza oldu.
Aha. Yapabiliriz.
Evet. Şimdi bu tetik şeyimiz. Tetiğimizi koyduktan sonra evet, buraya da bunu sıkıştırdığımız zaman yayı da dikkat edin. Bakın şu anda tetik işliyor. Görüyor musunuz? Bu yayı buraya sadece dikkatli koyduğumuz zaman ilk önce tetiğimizi koyuyoruz. Sonra yayımızı koyduk. Şu yayımızı buraya sıkıştırdıktan sonra bakın tetik çalışıyor. Bakın bir sürü de içinde sıkışmış mermilerimiz. Evet. Şimdi bunu da taktıktan sonra Önemli husus bu. Bunu şu ilk önce tabi mermileri bir çıkartalım hepsini. Evet. Şunu da güzel ayarladıktan sonra tam şu kısmı yukarı dik gelecek. Ve tabi yayın birincisi burada. Diğeri de birincisi buraya. Diğeri de şuraya gelecek şekilde oturtturacağız. İyice bastıralım ki sıkıntı olmasın. Şimdi tetik sürgümüzü çektiğimiz zaman tık diye oturacak. Tabi bunun için bakın işte o kısmı oturunca ben size göstermek istiyorum sadece. Bu burada duracak.
Tamam. Tamam. Bu kadar.
Hı. Şimdi kapatacağız. Kapatmadan önce tekrar bir son kez gözden geçirdik. Bakın. Bakın oynuyor. Tamam. Mekanizmamız çalışıyor. Şimdi kapatalım bunu. Tabii biraz kapanması sıkıntılı oldu. Bir kez daha yapıyoruz. Evet, mekanizmamızı yine taktık. Bunu neden oturmuyor? Anlamadım.
Şimdi oldu. Evet. Bir tane vidayı takalım. Taktıktan sonra bir kontrol edelim. Bakın hala mermi çıkıyor. Tabi bu ara tetiği de yanlış taktık. Hemen onu düzeltmemiz lazım tabii ki. Hı. Şimdi oldu. Bakın. Şöyle bir küçük kontrolden sonra tekrar takıyoruz. Evet, şimdi sıkıyorum. Şimdi kontrol yapıyoruz. Tamam. Bakın nasıl çalışıyor. Bir tane içine mermi atalım. Hazneye. Ateş
Gitti herhalde. Gitti gitti. Öldü.
hala içinde. Mekanizmada bir daha açmamız lazım. Tabii ki bir şeyler ters gidiyor. Öğreneceğiz. Neler ters gidiyor acaba? Mekanizmada. Evet. Çünkü çaba göstermemiz lazım. Çaba göstermezsek başaramayız. Tekrar takıyorum. Evet. Bakın çalışmamız aslında güzel. Ama
Geç.
ama hazneye girmiyor.
Bence.
Olmuyor arkadaşlar. Bir kere daha sökeceğiz. Ama attığımız yer şu an herhalde içinden olacak. Dur bakalım. Evet. Bir kere daha sıkalım vidamıza.
Bir tane koy. Bir tane koyuyorum.